Rantsal değil, kentsel dönüşüm demişsiniz. E, ranta esaslı olduğunu mu, ranta dayandığını mı düşünüyorsunuz tamamen?
Şimdi biliyorsunuz ben aynı zamanda İstanbul'da Kadıköy'de belediye başkan aday adaylığı oldu, yaptım. Ama ondan önce iki ayrı sempozyum düzenledim. Ulu, e, yere, e, yerel yönetim anlayışında yeni yaklaşımlar diye iki bin onda ve iki bin on üçte bir hazırlık yaptım. Sıradan bir belediye başkan adayı olmadım. on yıllık bir süreci sempozyumlarda donattım.
Çok da iddialıydınız o dönemde.
Kentsel dönüşüm de bunların başındaydı. Kentsel dönümün e, mevzulaştır, mevzuatlaştırılması döneminde de itirazlarım oldu.
Evet.
Sonra uygulamaları oldu. Diyoruz ki biz burada mülkiyet hakkına el koyacaksınız. Bravo, çok güzel. Yeniden yapılanması lazım. Deprem riski var. Evet doğru. Ama siz bunu araçsallaştırıyorsunuz. Toplumun değer yargılarıyla oynuyorsunuz. Sulukule'de olduğu gibi insanları dayanışma duygularından da öteleştiriyorsunuz. Ama öte yandan da sokaklarına girilmeyecek yeni A V M'ler, yeni projeler üretiyorsunuz. Aynı binayı aynı sokakta yıkıyorsunuz.
Modern gecekondulaşma demişsiniz.
Beş kat dolayısıyla da iki şey yapıyorsunuz. Bir, ülke makine mezarlığına dönüyor. İki, modern, yeni gecekondular üretiyorsunuz. Yapılan e, budur. İşte bahsedilen saray da aslında bu ülke e, gecekondu zihniyetinin bir başka yansımasıdır. Meşhur e, Aksaray da bunun bir aracıdır. O da bir gecekondudur bence.